Hatice.
Ne var lan?
Ya içim kıyıldı ya. Yok mu şöyle içecek bir şeyler?
Ne bağırıyorsun lan? Yapıştırırım ağzının üstüne iki tane ha.
Tamam ya. Sen ne şey yapıyorsun, tehdit ediyorsun. Bak hayatım, insanlar her zaman alışılagelmiş şeyleri içmekten çok bunaldı. Ben de öyle ya. Yok mu şöyle ilginç bir şey? Lıkır lıkır, pıtır pıtır, kıvır kıvır içsem.
Tamam bekle. Ben ne varsa yapar getiririm.
Tamam. Şerefsizler.
Allah Allah, ne yapsam ki? Biliyorum. Al lan.
Heh. Bu ne ya böyle?
Sen tadına bak, öyle söylerim.
Peki.
Nasıl olmuş? Ben bir kapıya bakıp geliyorum.
Kız Hatçom selam, nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Canım sıkıldı, bir gelin dedim. Çekil bakayım şöyle bir.
Manyak bu karı, harbi manyak.
Burak abim ne yapıyorsun Burak abim? Ben geldim.
İyi, sen ne yapıyorsun lan?
Vallahi abim ne yapayım, evde canım sıkıldı, bir gelin dedim. Ne içiyorsun sen bakayım, ver bakayım bana da hele.
E, olur. Anam.
Hele bir şunun tadına bakayım. Hatice'm ne koydu kız bunun içine?
Bir şey yapmadım. Çilekli milkshake üzerine Türk kahvesi ekledim.
İyi fikirmiş lan. Yalnız soğuk olsa daha iyi olurmuş.
Ben bunu içemeyeceğim abi, burada gidiyorum ben, kusacağım.
Lan bu manyak karı bizim nabzımızla oynayıp duruyor. Bak bunu ziline basıp kaçarım ha.
Ben anlamadım, bu nasıl bir numuneliktir ya?
Şşş. Emimin kızı. Bir tarif buldum var ya, efsane. Dur bekle, WhatsApp grubuna atıyorum. Hadi.
Oğlum manyak ya. Bak bir de geceleri böyle gözlük takıyor. Ben delleniyorum ha.
Lan hep sormayı unutuyoruz. Bir dahaki geldiğinde ben soracağım.
Tamam sen sor. Oğlum bu da çok güzel olmuş lan.